Geldiler. Bir telefonumuz varmış. Hemen telefonumuza bir iyi akşamlar diyelim. İyi akşamlar. Alo. Nihat Bey.
Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Nihat Başkanım. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Mine Hanım. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Sağ olun. Beni aradınız. Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Öncelikle Rumeli Televizyonu'nu ve siz gibi değerli sanatçılarımızı ekranlarda görmekten sonsuz mutluluk duyuyorum.
Teşekkür ederiz.
Uşak'ın Sivaslı İlçe Belediye Başkanıyım.
Hı hı.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde siz gibi değerli bir sanatçımızı ilçemize davet ettiğimizden dolayı da çok gururluyum. Güzel sesinizi ilçemize duyurmak, ilçemiz halkıyla tanıştırmak sizleri bizim mutluluğumuz olacak.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde ilçemiz kadınlarına güzel sesinizle iyi hitap edersiniz.
Hı hı.
Ölen özge canlarımızı hatırlatırız.
Hı hı.
Özge canlarımızın ölümüne sebep olan düşünceleri bir sefer daha bertaraf ederiz. Bu duygularla sizlerin yüreğine sağlık, sesine sağlık diyorum ve sizden bir ricam var.
İnşallah. Buyurun. Başım üstüne.
Sivaslı halkı adına konuşuyorum.
Hı hı.
Eğer bir isteğimiz var, sizin o güzel sesinizden duyabilirsek çok mutlu oluruz. Şu metresi gönü diyorum.
Tabii ki memnuniyetle.
Artık onu sizin güzel sesinizden ilçem adına istekte bulunuyorum. Teşekkür ediyorum. Rumeli Televizyonu'na da teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum başkanım. Beni davet ettiğiniz için buradan da teşekkür etmek istiyorum sizlere. Zaten programın sonlarına doğru tekrar duyuracağım, hatırlatacağım.
Evet.
8 Mart'ta görüşeceğiz inşallah. Güzel bir program olacak Allah'ın izniyle. Elimden gelenin en iyisini yapacağım.
İnşallah 8 Mart ölen kızlarımızın, kadınlarımızın son günü olması dileğiyle sizden isteğimi rica ediyorum.
Amin. Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar diliyorum.
Kendinize çok iyi bakın. Sivaslı'ya selamlar, sevgiler. Sazlıgöl.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hoşçakalın. Evet, çok teşekkür ediyorum Nihat Başkanımıza. Beni bugün de yalnız bırakmadılar. Buradan da duyurmuş oldular. Teşekkürler. Sivaslı'ya, Uşak Sivaslı'ya buradan selamlar, sevgiler gönderiyorum. 8 Mart'ta Allah nasip ederse Uşak'ta olacağım. Benim Uşak'a ilk gelişim olacak ve Sivaslı benim için çok çok kıymetli ve değerli olacak, emin olabilirsiniz. Kadınlar Günü'ne yaraşır bir şekilde bir program olacağına inanıyorum ben. Başkanımız da duyurdu zaten. Kadınların gücünü göstereceğiz hep birlikte, bayanlarla birlikte, Uşak kadınlarıyla, Uşaklı kadınlarla birlikte inşallah. Çok güzel bir program olacak Allah'ın izniyle. Bu arada 7 Mart'ta da Gölcük'teyim, onu da hatırlatmış olayım. 7 Mart'ta Kocaeli Gölcük'te, Değirmendere Kültür Merkezi'nde. 8 Mart'ta da Allah nasip ederse dediğim gibi Uşak Sivas'ta dostlarımızla birlikte olacağım. İlerleyen zamanlarda yine konserlerimiz olacak. Ben yine duyurmaya çalışacağım buradan da. Şu metresini ilerleyen dakikalarda göndereceğim. Şimdi iki güzel Rumeli türküsüyle programımıza devam etmek istiyorum ben. Rumeli dostlarımıza göndermiş olayım. Benim için çok kıymetli iki türkü. Dilimin döndüğünce okumaya çalışacağım. Umarım sizler de keyif alırsınız. Dediğim gibi sesimde biraz böyle bir hastalıktan dolayı çatallaşma var. Ne olur kusura bakmayın. Bu benim normal halim değil. Sizler biliyorsunuz. <laughs> Normal hallerimi çok iyi bildiğiniz için ama bugün sırf sizleri yalnız bırakmamak için ve bu ekranda olmak istediğim için geldim gerçekten. Beni zaten samimiyetimi de biliyorsunuz her türlü. İki güzel Rumeli türküsüyle sizleri baş başa bırakıyorum.